Herifin evine bak. Nereye ev yapmış?
Evet. on yedi derece.
Senin derece de fazlası gösteriyor. Benim de on sekiz gösteriyor. Oh be. Ne uyku uyuruz bu gece değil mi?
Evet. Buz gibi. Ya, yattığınız yer serin olacakmış hocam. Çok sıcak olmayacakmış. Serin olursa çok yağ yakarmışsın. Çünkü vücut ısıyı korumak için enerjiye ihtiyacı var. O sırada da vücuttaki yağlardan, stokladığı yağlardan yakma yapıyormuş.
Camı açalım o zaman yatarken. Kaç kilometre?
Nereye kaç kilometre?
Ha, motorun gösteriyor.
elli üç. Senin?
yirmi bir. Sonra biraz böyle kalp atışlarım hızlandı, tamam mı? Heykel değil. Şey.
<laughs>
Tırsaklığım biraz ortaya çıktı.
Lan dördüncü kattasın.
Ya akşam bir de kadını yemiş ya, onu gösterdi bana resmini. Ondan sonra işte sızmışım sonra. Bir daha da yok işte. Sen telefona uyan.
Hmm.
Sen kalktın ya.
Evet.
O zaman uyandım. Ha bir de beşte kalktım ya, doğru, beşte kalktım. Böyle bir bakındım. Kalktım ayağa, motorlara baktım.
Yerinde duruyor bir şey yok.
Yerinde duruyor, rahat oldu. Neydi? Diz kilitleri de. He?
Ne?
Diz kilitleri de yani. Diz kilidi, diz.
Anladım, hiçbir işe yaramadı.
Hiçbir işimize bir kere koymadık.
Evet. Demek ki yani seyahatte öyle çok güvensiz ortamlar yoktu. Yani her gittiğimiz yerde güvenli bir vaziyette.
Yok mu tabii?
Ben içliğimi giyeceğim.
Ben içlik değil de şey giydim. Hmm, termal içliği giydim. Fena değil yani, idare eder. Yani derece zaten on dokuza çıkmış. Bir miktardan sonra yirmi üçü falan görürüz. Güneş daha yükselmiş olacak. Devam.
Sağdan mı düz mü?
Düz devam, düz devam.
Güzel yerler. Beylikdüzü'nden buraya gelinmez. altı yüz metre.
Bir dakikamız kaldı diyor.
dört yüz elli metre. Evet, gördüm ben oteli. Üçgen bir otel.
Şurası.
Başka otel yok. Sağa doğru dön diyor zaten.
Sağa dön, sonra sola dön.
Sola dön. Evet. Ilgaz Otel olan o. Muayeneyi aldığın gibi aldıysan yandık. <laughs> Merhaba. Bizim rezervasyonumuz vardı bugün. Evet.
Nolan Otel'den çıktık. Artık e, en yakın yerdeki benzin istasyonuna gideceğiz. Benzinimiz az kaldı. <clears throat> Bu arada hava mis ya. Of. İnsan ne güzel. Of. Birkaç gündür sıcaktan yanıyorduk. Şimdi var ya insan böyle üşüyesi geliyor ya. İliklerime kadar üşüyeyim istiyorsun. E şu an iliklerimize kadar üşüme hissediyoruz yani. Vay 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 vay. Oh. Şu serinliğe bak. on dört derece.
Kısmetse bu akşam İstanbul'da kaç derece nem fazla? Of of. Hı? Alo.
Buz gibi buz.
Buz gibi hava.
Evet.
Mis mis.
Debriyajı çektik gidiyoruz abi.
<laughs>
yirmi altı kilometre gösteriyor daha ya.
Ee, on beş kilometre yolumuz var zaten.
Seninki kaç kilometre gösteriyor?
elli yedi.
O altmış işte. otuz kilometre fazlası.
Evet.
Hiç ışıkların hepsi söndü bende. Bütün dişlerin.
Hadi bende bir diş yanıyor.
Sen de bir dişini, bende hepsi söndü.
E,
O, o yüzden debriyajla gidiyorum yani.
boşa attım diyorsun yani he?
Boş, boşta değil de ikinci viteste debriyajı çektim gidiyorum.
İkinci viteste o zaman boşa atsana hacı.
Aynısı değil mi o?
Değil.
Boşta debriyaj.
Debriyajı yıpratırsın.
Ee,
Bas, baskı balatayı. Onun için boşta gitmek. Vay. Boşta kırk beşte gidiyorsun ha?
vallahi boşta boşta. Ağır agam ağır. <laughs>
<laughs> Recording.
Dere kurumuş dere. Dere kurudu dere.
Sen de iyi türkü uyduruyorsun ha hacı.
<laughs> Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Teyze ne bakarsın yüzüme öyle? Selam verdik işte sana.
Kadıncağız vasıta arıyor gitmek için ya teyzen.
Ne yapayım?
Vay, Muzo kaptırdı gidiyor.
Neredesin be abi?
Arkadayım be abi.
Nerede arkada? Ha, bayağı geride kalmış. Mülayim abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mülayim.
Mülayim abini geçtim.
Selam söyle sen.
Adana'nın meşhur ciğerci Bahittin. Bak nasıl yanlış yazmışlar. Bahittin. Bahattin değil yani, anladın mı? Bahittin.
Bahittin.
Yersen kirişkensin.
Ciğerci Bahittin.